Yeni eğitim öğretim yılının başlayacağı tarih kesinleşti. 6 Eylül'de okullarda yüz yüze eğitim başlıyor. İşte detayları.
Heyecanlıyım. Öğretmenimi çok özledim. Arkadaşlarımı da.
İçiniz rahat mı okullar açılırken?
Yani çok rahat değil.
İnşallah 6 Eylül 2021 tarihi itibariyle tüm kademelerde haftada 5 gün ve yüz yüze eğitime başlıyoruz.
Takvim kesinleşti. 6 Eylül'de haftanın 5 günü yüz yüze eğitim başlıyor. Öğrenciler heyecanlı. Velilerse şimdiden maske ve hijyen uyarılarına başladı.
Maskesini hiç açmamasını söylüyorum. Arkadaşlarıyla malzeme alışverişinde bulunmamasını söylüyorum. Ellerini sık sık dezenfekte etmesini söylüyorum.
Her eğitim döneminde olduğu gibi küçük öğrenciler okula daha erken başlayacak. 2021-2022 eğitim öğretim yılı 1 Eylül'de anaokulu ve 1. sınıfların uyum süreciyle birlikte başlamış olacak. Küçüklerin okula uyum çalışmaları devam ederken öğretmenleri de salgın gölgesinde eğitim öğretim faaliyetleri nasıl sürdürülecek, bunun eğitimi verilecek.
Değerli öğretmenlerimiz, 1 Eylül 3 Eylül tarihleri arasında sizlere Covid-19 salgını ve okulların yeniden açılması sürecine dair seminerler vereceğiz.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer 81 ilin Milli Eğitim Müdürü ile toplantı yaptı. Maske zorunluluğunu hatırlattı. Öğretmenlerdeki aşılama oranı ise çok çarpıcı. Öğretmenlerin %20'si henüz hiç aşı olmadı. İkinci dozu tamamlamayan da %10'luk bir grup var. Aşılanmayan öğretmene PCR zorunlu olacak ama veliler endişeli.
Eğer öğretmenlerimiz de aşı olduysa gidecekler, eğitimleri çok yarım kaldı. Bir senemiz, 1,5 senemiz gitti.
Tamam, ben çocuğumu her şeyden koruyorum ama herkes koruyor mu?
Amerika'da düşük aşı oranıyla dikkat çeken Mississippi eyaletinde eğitim yılının ilk haftasında 4500 çocuk koronavirüse yakalandı. 20.000 öğrenci karantinaya alındı. Benzer risk yaşanmasın diye toplumsal bağışıklığın 6 Eylül'e kadar olabildiğince artması hedefleniyor. Eğitim Sen'e göre ise ilk ders ziline 17 gün kala aşılamanın yanı sıra okullarda hala önemli eksikler var.
Okulların fiziki koşulları gerçekten pandemi koşullarına göre hazırlandı mı? Öğretmen ataması yapıldı mı? Yardımcı hizmetler sınıfında herhangi bir istihdam sağlandı mı? Okulların hijyeni ve temizliği konusunda ne gibi tedbirler alınacak? Sayın Bakan'ın bu konuda da kamuoyunu aydınlatması gerekiyor.
Kendi okulumuz adına söyleyeyim, hazır gibi yani. Ama diğer okulları bilemiyoruz tabii. İnşallah hazırdır. 3 aydır tatiliz. Hazırlık yapıyorlardır herhalde, boş durmamışlardır.